Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men radiye billahi rabben. Men radiye billahi rabben. Kim Allah'tan Rab olarak razı olursa, bak bu çok önemli. Ve bil İslami dinen, ve din olarak da İslam'dan razı olursa, ve bi Muhammedin nebiyen, ve de peygamberden Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dan nebi olarak razı olursa, vecebet lehül cennet. O kişiye cennet vacip olur. E tamam hoca, biz razıyız. Rakı masasındakine de sor, o da razı. İşte tamam Allah'a inanıyoruz diyor, peygamber başımızın tacı diyor, tamam Müslümanız diyor. O öyle demek değil işte. Allah katında tek din İslam'dır. Ve o dinden razı olmak, o dinin sahibinden razı olmak, o dinin hükümlerinden razı olmak. Hocam ben diyorum biz de Müslümanız ya diyor. Namaz yok, oruç yok, İslam düşmanlığı var, başörtü düşmanlığı var falan var filan var. Bir dakika ya diyor, soğuttunuz bizi dinden diyor. Herif hayatında camiye girmemiş, soğuttunuz bizi dinden diyor. Öyle bir şey değil o. Ben Müslümanım demekle Müslüman olunmuyor. Bu futbol takımı değil. Ben Cimbomluyum, yarın Fenerliyim, öbür gün Beşiktaşlıyım. Öyle bir şey yok. İslam dininin kural ve kaideleri var. Bu kaidelere uymak zorundasın. Giriyorsan, ben Müslümanım diyorsan, bak ne diyor? Kim Allah'tan Rab olarak razıysa. Ne demek bu ya? Razı olmayan olabilir mi? Olabilir tabii, niye olmasın? Allah buyuruyor ki, şimdi bu hadisi bütün alalım. Allah'tan, peygamberden ve din olarak İslam'dan razıysa ne demek? Hükümlerinden, emirlerinden, yasaklarından razıysa. Hocam biz razıyız. Yapma ya. Ondan mı banka sırasında faiz peşinde bu millet? Hani razıydı? Ondan mı meyhaneler tıklım tıklım dolu? Futbol stadyumları sonuna kadar dolu. De camiler biraz dolu. Bu mu razı olmak? Allah'tan, peygamberden, dinden, kitaptan. Başını ört diyor Allah hanımefendilere. Örtmüyor ben. Hani razıydın? Allah emrediyor. Allah emrediyor. İçki içmeyeceksin. İçerim ben. E Allah emrediyor, içmeyeceksin. Hani razıydın? Kumar oynama diyor Allah. Hani Rab olarak razıydın? Boyun büktün mü? Eminönü'nde o musibet ablanın dükkanının önünde 2 kilometre kuyruğun ne işi var? Hani Allah'tan, dininden, peygamberinden razıydın? Vecebet lehül cennet. Cennet vacip olacak ama razıyım deyip de itaat edince vacip olacak beyler. Öyle razıyım ben, Allah'tan razıyım, peygamberden de razıyım. Aa dinim de İslam ama istersem içki içerim. Zina da yaparım bulursam. Hani razıydık biz Allah'tan, peygamberden, İslam'dan. Razılık böyle olmuyor. Razılık Allah'ın tüm hükümlerine itaat etmekle oluyor.
Kulluk Allah'tan razı olmaktır çünkü. İbadet etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek bunlar kulluğun görevidir. Kulluğun ana teması, ana göstergesi, ana manası razı olmaktır. Razı olmaktır. Cennette ibadet bitecek. Ama kulluk devam edecek. Yine Allah'ın kulları olacağız. İbadet bu dünyada var, ahirette yok. O zaman razıysan Allah'tan Rab olarak, Muhammed Mustafa'dan peygamber olarak, din olarak İslam'dan razıysan Allah'ın haram ettiklerinden kaçacaksın. Emrettiklerini de yapacaksın. Namaz kılacaksın. Oruç tutacaksın. Paran varsa zekat vereceksin. Varsa paran hacca gideceksin. Kadınsan, hanımefendiysen tesettüre uyacaksın. Erkeksen de uyacaksın.